Katar'ı tanıyıp keşfedelim. Ülkenin başkenti ve en büyük şehri Doha'dır. Ülkenin nüfusunun %80'i başkentte yaşamaktadır. Toprakların geri kalan kısmı deniz seviyesinden alçakta bulunan çölle kaplıdır. Ülke ırs monarşi ile yönetilmektedir. Ülkenin yönetimi Büyük Britanya ve İrlanda Birleşik Krallığı ile 1868 yılında Muhammed bin Sani'nin imzaladığı antlaşmayla Sani Hanedanı'na verilmiştir. Osmanlı İmparatorluğu kontrolünden çıktıktan sonra İngiliz himayesine giren bölge 1971 yılında bağımsız olmuştur. Ülkenin güncel emiri Temim bin Hamed Es-Sani ülkenin anayasasına göre yargı ve yürütmenin başıdır. Bakanları ve hükümeti tayin etme yetkisine sahiptir. Ülkenin meclisi yasa iptal etme ve sınırlı da olsa bakanı görevden alma yetkisine sahiptir. Nüfusu yaklaşık 2,6 milyon olan ülkede sadece 313 bin kişi Katar vatandaşı iken geri kalan 2,3 milyon kişi yabancı ülkelerden çalışmaya gelen gurbetçilerden oluşur. Ülkenin resmi dini İslam'dır. Resmi dili Arapçadır. 2,66 milyon nüfusu olan Katar, artan petrol fiyatları ve sahip olduğu doğal gaz rezervleri sayesinde, 2023 yılında kişi başına düşen gelire göre dünyanın dördüncü zengin ülkesidir. Katar, Orta Doğu'daki diğer bütün körfez ülkelerinde olduğu gibi ekonomik olarak hızla gelişmektedir. Günümüzde orta güçte bir ülke olarak sınırlandırılan Katar, sahip olduğu Al Cezire yayın grubu sayesinde Arap dünyasına ve Arap Baharı'na etki edebilen ülke olarak bilinmektedir. Körfez Arap Ülkeleri İşbirliği Konseyi üyesi olan devletin insan hakları karnesi ise çeşitli yabancı kuruluşlarca örgütlenme özgürlüğü, ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü, işçi hakları gibi konularda zayıf olarak değerlendirilmektedir. Tarihi. Katar'ın tarihi 50 bin yıl öncesine dayanır. Taş devrinden kalma aletler bölgeden çıkartılmıştır. Obeyd kültüründen kalma eserler bölgede keşfedilmiştir. MS 224'te Sasaniler bölgeyi ele geçirmiştir. Emeviler döneminde at ve deve yetiştirilen bir bölge olarak biliniyordu. Abbasiler döneminde ise inci ticareti önem kazanmıştır. Sırasıyla Usfurlular ve Portekiz kontrolüne giren bölgede daha sonradan Osmanlı Devleti geldi ancak kısa sürede 1660 yılında Halidoğulları kabilesince bölgeden çıkartıldı. 1766 yılında Kuveyt bölgesinde yaşayan Al-Khalifa adlı Bahreyn kabilesi Zübare şehrine yerleşti. Ülkede fiili Türk egemenliği ilk olarak 1852'de, daha sonra ve kesin olarak 1871'de Muhammed El-Sani'nin daveti üzerine başlamıştır. Katar'ın bugünkü başkenti Doha ve yine bugün Amerika Birleşik Devletleri üssünün bulunduğu El Kubey'de yerleşen Türk birlikleri, 1913'e kadar kaldılar.
Katar'da Osmanlı İmparatorluğu'nun Basra vilayetinin Lahsa sancağına bağlı ilçe bir kaza oldu. Efsane ailesi de Osmanlı kaymakamları olarak görev yapmaya başlamışlardır. Osmanlı Devleti, Katar üzerindeki haklarından 29 Temmuz 1913'te vazgeçti. Son Türk askeri, Katar'dan Ağustos 1915'te çekildi. Ve Dünya Savaşı'nın çıkmasının akabinde, 3 Kasım 1916'da Katar, Britanya işgaline girdi. Katar, 3 Eylül 1971'de Britanya hakimiyetinden ayrılarak resmen bağımsız bir devlet olmuştur. Bölgenin kontrolü Büyük Britanya ve İrlanda Birleşik Krallığı ile 1868 yılında Muhammed Bin Sani'nin imzaladığı antlaşmayla Sani Hanedanı'na verilmiştir. Sosyal yaşam. Katar, sosyal hayat olarak da birçok etkinliğe ev sahipliği yapmaktadır. Ülke, hareketli gece hayatı ve birçok dünya yıldızının uğrak yeridir. Uçsuz bucaksız çöllerinde kamp yapılabilmekte, Şubat ayında bile denize girilebilmektedir. Birçok alışveriş merkezleri bulunmaktadır. Ekonomisi. Petrolün keşfinden önce Katar bölgesinin ekonomisi balıkçılık ve inci avcılığına odaklanmıştı. 1892'de Osmanlı İmparatorluğu'nun yerel valileri tarafından hazırlanan bir raporda, 1892'de inci avcılığından elde edilen toplam gelirin 2.450.000 kran olduğu belirtiliyor. Japon kültür incisinin 1920'lerde ve 1930'larda dünya pazarına sunulmasından sonra, Katar'ın inci endüstrisi çöktü. 1940 yılında Katar'da Duhan sahasında petrol bulundu. Bu keşiften sonra ülke yasal vatandaşları için yüksek bir yaşam standardına sahip hale geldi. Gelir vergisi olmayan Katar, dünyanın en düşük vergi oranlarına sahip ülkelerinden biridir. Haziran 2013'te işsizlik oranı sadece %0,1 idi. Şirketler hukuku, Katar vatandaşlarının emirlikteki herhangi bir girişimin %51'ine sahip olmasını şart koşmaktadır. Ki, dünyadaki en çok gaz rezervlerine sahip ülkeler arasındadır. Bir tanesi karada 6'sı açık denizde olmak üzere toplam 7 adet doğalgaz üretim noktası vardır. Ülkenin körfeze bakan kısmında Ras Laffan isimli bir endüstri şehri kurulmuştur. Petrolün varlığı ülkede gübre ve çimento sanayisinin gelişmesine de katkıda bulunmuştur. 2017 yılında 2 milyondan fazla turistin ziyaret ettiği ülkede turizm de ülkenin önemli bir gelir kaynağı haline gelmiştir. Katar lezzetleri. Katar'da yenilmesi gereken 10 lezzetli yemek. 1. Maklube.
Doha yemekleri maklube. Maklube, kırmızı et veya tavukla hazırlanan bir Ürdün yemeği. Ülkede severek tüketilen yiyeceklerin başında geliyor. Çeşitli baharatlarla harmanlanan pilavın, et parçalarının yanı sıra patlıcan, patates ve sebzelerle süslenmesi sonucunda hazırlanan bu yemek, aromatik kokusu ve tadıyla damak tadınıza farklı gelebilir. 2. Dukka. Doha yemekleri dukka. Dukka, Filistin kökenli bir atıştırmalık. Zeytinyağı, zeytin, zahter ve dukka, kişniş, susam, kimyon, rezene tohumu, iri dövülmüş karabiber ve kavrulmuş bademin ezilip karıştırılmasıyla elde edilen bir baharat türü gibi 4 çeşit malzeme ile hazırlanıp, 5 bölümden oluşan seramik bir tabak içinde servis ediliyor. Tabağın orta bölümünde yer alan grisiniler, yöresel baharatlar ve zeytinyağıyla birleştiğinde ortaya oldukça leziz bir aperatif çıkıyor. 3. Falafel. Doha yemekleri falafel. Falafel, görünüm olarak içli köfteyi andıran ancak yapımında et yerine yeşillik, nohut ve baharat kullanılan bir Lübnan yemeği, oldukça hafif ve sindirimi kolay bir lezzet. Yanında yoğurtlu bir sosla servis edilen bu sıcak aperatif, et kullanılmadan hazırlandığı için vejetaryenlerin de tercihi. 4. Humus. Doha yemekleri humus. Humus, Orta Doğuluların hem kahvaltı sofralarında hem de akşam yemeklerinde tükettiği bir meze. Nohut, tahin, sarımsak, zeytinyağı, kimyon, kırmızı biber gibi malzemelerle hazırlanan hafif ama oldukça leziz bir yiyecek. İsmi Arapçada nohut anlamına gelen humus, Türk sofralarının da vazgeçilmezleri arasında. 5. Eggplant Fatte. Doha Eggplant Fafatta. Eggplant fatte, kuzu eti, patlıcan, havuç, kimyon, yoğurt, çam fıstığı gibi malzemelerle hazırlanıp, lavaşı andıran ekmeklerle birlikte sofraya getiriliyor. Oldukça hafif olmasının yanı sıra doyurucu bir yiyecek de olan eggplant fatte, Orta Doğu coğrafyasının en çok tüketilen lezzetlerinden biri. 6. Kuskus. Doha yemekleri kuskus. Kuskus, Berberi mutfağından Orta Doğu ülkelerine yayılan ve Türkiye'de de sevilen bir yiyecek, Fas yemekleri arasında en sık tüketilen çeşitlerden. Pişirilme teknikleri ve eklenen baharatlarla her yörede farklı bir tada bürünen hafif ve pişirilmesi kolay bu yiyecek, daha çok etli yemeklerin yanında tüketiliyor. 7. Kebap. Doha yemekleri kebap. Kebap, Orta Doğu mutfağının değişmez tatları arasında, yolu Doha'ya düşen turistlerin ve yerli halkın da favori yiyeceklerinden biri.
Izgarada pişirilip, közlenmiş domates, biber ve soğan gibi çeşitli yiyeceklerle servis edilen kebap, seyahatlerinde damak tadının aşina olduğu lezzetleri arayanlar için uygun bir seçenek. 8. Kung Pao Chicken. Kung Pao Chicken, küçük parçalar halinde kesilmiş tavuk eti, kırmızı acı biber, fıstık gibi malzemelerle hazırlanan lezzetli bir Çin yemeği. Kırmızı ve yeşil biberin oluşturduğu renkli görünümüyle tadının güzelliğini haber veren Kung Pao Chicken, Çin restoranlarının gözde ürünleri arasında. 9. Maftul. Doha yemekleri Maftul. Maftul, deve, tavuk ve keçi etinin pilavla eşsiz uyumunu yansıtan bir yemek. Patates, nohut, havuç ve salça kullanılarak hazırlanan bir sos eşliğinde servis ediliyor. Maftul yemeğinin ana malzemelerinden olan pilava eklenen kavrulmuş yer fıstığı ve çam fıstığı ise Filistin mutfağından gelen bir lezzettir. Katar gezilecek yerler. Abdullah bin Zid Al Mahmud Kültür ve İslam Merkezi. Landscape Fotoğrafı. Tasarımı Lee Ming-pi tarafından yapılmış olan İslam Eserleri Müzesi, 2008 yılından beri faaliyet gösteriyor. 7. yüzyıl ve 19. yüzyıl arasındaki dönemlere ait birçok İslami öğeyi bu müze içerisinde bir araya getirilip, korunaklı bir şekilde sergilenmekte. Dünyanın dört bir yanından toplanan İslami öğeler arasında, Kabe örtüleri, el yazması Kur'an-ı Kerim, Kabe'nin anahtarı bulunmaktadır. İslam ve Arap kültürünü yakından takip edenlerin oldukça hoşuna gidecek müze içerisinde ayrıca Osmanlı dönemine ait fermanları ve padişah portrelerini de ziyaret edebilirsiniz. Doha'nın popüler noktaları arasında olan İslam Eserleri Müzesi'ni, salı günleri dışında, 10.30-17.30 saatleri arasına ziyaret edebiliyorsunuz. 2. Souk Vacif. Orta Doğu'da sanatın kalbinin attığı noktalardan biri olan Souk Vacif Sanat Merkezi, şehrin önde gelen sanatçılarının ilham veren eserlerine ve koleksiyonlarına ev sahipliği yapıyor. Doha'da çağdaş kültürün ve geleneksel Arap kültürünün bir araya getirildiği bu merkezde estetik oldukça ön planda. Vacif Sanat Merkezi'ni cumartesi ve pazar günleri dışında 09.00, 19.00 saatleri arasında ziyaret edebiliyorsunuz. Meşeyreb Müzeleri. Doha'nın kalbinde yer alan Meşeyreb Müzeleri, şehrin dört tarihi evinin korunması projesiyle başlatılan proje büyük ilgi görmüş ve ülkenin en popüler turistik noktalarından biri haline gelmiştir. Ülkenin en pahalı miras alanlarından biri olarak gösterilen müze kompleksinde, muhteşem mimarilere tanıklık edecek harika fotoğraflar çekileceksiniz. 4. Al-Vabah Kalesi. Katar'ın en eski kalelerinden biri olan Al-Vabah Kalesi, Al-Rayyan şehrinin 15 kilometre batısında yer alan tarihi bir yapı.
1893 yılında inşa edilen kalenin Osmanlı Devleti ile girilen savaşta oldukça önemli bir savunma merkezi olduğu biliniyor. Diğer yandan kalede Hamad bin Abdullah Al Thani'nin yaşadığı da bilinenler arasında. 20. yüzyıl sonlarında bir dizi restore çalışmasından geçen kale, günümüzde Katar'ın en sık ziyaret edilen gezi noktalarından biri. Mathaf Arap Modern Sanatlar Müzesi. 2010 yılında hizmete açılan Arap Modern Sanat Müzesi, dünyanın en büyük özel sanat koleksiyonuna ev sahipliği yapmaktadır. Müze, 9000'den fazla esere ev sahipliği yaparak şehrin sanatsal ve ilham verici noktaları arasında yerini alıyor. Çağdaş sanat örnekleri, modern sergiler ve kimi zaman düzenlenen etkinlikleriyle şehrin popüler ziyaret noktalarından olan Arap Modern Sanat Müzesi'nin açılış saatlerini buradan öğrenebilirsiniz. 6. Katar Ulusal Müzesi. Mimar Jean Nouvel tarafından tasarlanan yapı çöl gülünden esinlenerek yapılmış ve tepeden bakıldığından çiçeğin yapraklarına benzeyen bir forma sahiptir. Müze içerisine bulunması tahmin edilen nesneler arasında arkeolojik buluntular, geleneksel kostümler, sergiler, mücevherler ve tarihi belgeler dahil olmak üzere 8000 adet parça olacağı tahmin ediliyor. Şimdiden heyecanla beklenen müzeler arasında bulunan Katar Ulusal Müzesi'ni önümüzdeki yıl ziyaret edebilirsiniz. 7. İnci Adası. Petrolden önce Katar'ın en önemli ticari gelirlerinden biri olan İnci, bu adanın projesinde ilham kaynağı olmuştur. Genellikle Katar'da yaşayan yabancıların oturmak için tercih ettiği İnci Adası içerisinde 18,831 konut bulunuyor. Farklı bir dünyada gibi hissettirecek olan İnci Adası ihtişamın ve gösterişin somutlaşmış hali. Venedik'ten esinlenerek yapılmış olan su kanallarının da bulunduğu ada içerisinde gondollarla seyahat etmeniz de mümkün. Orta Doğu'nun en büyük projelerinden olan İnci Adası projesini gezerken Avrupa, Asya ve Afrika kıtasına ait birçok esintiyle karşılaşabilir, adayı dilediğiniz zaman ziyaret edebilirsiniz. 8. Şeyh Faysal bin Kasım Al Thani Müzesi. Bir adamın tüm dünya kültürlerini korumak ve yaymak amacıyla başladığı müze projesi, bugün oldukça başarılı çalışmalara imza atmış. Şeyh Faysal bin Kasım Al Thani Müzesi, Şeyh Faysal'ın kendi topladığı özel bir koleksiyonu da sergilendiği müze, 1998 yılında kar amacı gütmeyen bir müze olarak kuruldu. Günümüzde ise başta İslam kültürü olmak üzere pek çok kültürden eserlere yer veriyor.
9. Katara Pigeon Towers. İslamiyet'te önemli bir yere sahip olan güvercinler düşünülerek Pigeon Towers inşa edilmiştir. Uzun üçgen forma sahip olan kulelerin içerisinde güvercinlerin rahat girip çıkabilmeleri için delikler inşa edilmiş ve üzerlerinde birer tutunma çubuğu yerleştirilmiştir. Katar Camii içerisinde bulunan Pigeon kulelerini ziyaret edip güvercinleri besleyebilirsiniz. Barzan Towers. Barzan Towers, eski dönemlerde inci çıkarımında önemli bir yere sahip olan doğada, inci dalgıçlarını gözlemlemek için kurulmuştur. 1910 yılında inşa edilmiş olan Barzan Kuleleri içerisinde bulunan gözlemciler, uzaktan gelen gemileri ve dalgaları kontrol ederek dalgıçları uyarmakla görevlilerdi. 16 metre yüksekliğinde olan kuleler geçtiğimiz yıllarda restorasyon çalışmasıyla güçlendirilmiş ve ziyarete açık hale getirilmiştir. 11. Doha Hayvanat Bahçesi. Doha Zoo. Hayvanlara ve doğaya ilginiz varsa gittiğiniz her yerde yeni canlı türlerini keşfetmek ve yakından görmek isteyebilirsiniz. Doha'ya doğru seyahate çıktıysanız içindeki hayvan aşkını gidermek için Doha Hayvanat Bahçesi'ne uğrayabilirsiniz. 4.2 hektarlık bir alan içerisinde 1500 canlıya ev sahipliği yapan hayvanat bahçesi şehrin en popüler noktalarından biridir. Filler, zürafalar, babunlar, kuş türleri, sürüngenler, tek boynuzlu antiloplar ve zebraları ziyaret ettikten sonra eğitimli fillerle düzenlenen şovları kaçırmamanızı öneriyoruz. Genç, yaşlı herkesin ilgisini çeken bir noktası bulunan parkı, 08.00, 20.30 saatleri arasında ziyaret edebiliyorsunuz. 12. Aspire Park. Doha'nın en büyük parkı olan Aspire Park, ailenizle beraber veya yalnız başınıza huzur dolu yürüyüşleriniz için tercih edilebilir. İçerisinde bulunan yapay gölün kenarında yürüyüp, sonrasında çocuklarınızı park içerisindeki oyun alanlarına götürebilirsiniz. Göl manzarasına karşı kahvenizi yudumlayabileceğiniz bu parkı haftanın her günü dilediğiniz her saate ziyaret edebiliyorsunuz. 13. Camel Pen. Orta Doğu dediğimizde aklımıza gelen ilk hayvanlardan olan develeri yakından incelemek ister misiniz? Bu cana yakın hayvanlara çöl ikliminin hakim olduğu sıcak ülkelerde sıklıkla rastlayabiliyorsunuz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bize destek olmak için abone olursanız seviniriz. Teşekkürler.